Driblingler çok iyiydi. Süratli bir oyuncu. Atakan Alcan da aldı at diye bir güzel bir pas verdi.
Bahri oyundan alınan isim.
Bu Bucak Belediye.
120 dakika, 120 dakika sona erdi değerli izleyiciler Eskişehir'de. Utaş Uşakspor 3. Lig'de. Kutlu olsun Uşaklara.
Bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum ama sen başka bir kollarda. Sana sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim var da. Alacaklıyım yıllardan, acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum ama sen başka bir kollarda. Sana sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim var da. Alacaklıyım yıllardan, acılara yürüyor korkmuyorum. Herkesi sen gibi kokluyorum ama sen başka bir kollarda. Sana